Ekim 1918 sonlarında, 1 Kasım 1918 tarihinde Halep cephesinden ordu bozduktan hemen sonra Adana'ya bir kumandan geldi. Gazi Mustafa Kemal Paşa. O gün Alman kumandan Liman von Sanders Adana'ya gelmişti ve Adana'da buluştular. Liman von Sanders bakın solda, Mustafa Kemal Paşa sağda. Adana'daki buluşmada iki komutan görevleri birbirine görev devir teslimi yapıyorlar. Alman komutan diyor ki, Ekselans Mustafa Kemal, ben seni Çanakkale Savaşı'ndan tanırım. Orada çok başarılıydın. Yıldırım Orduları komutanlık görevini sana diyormuş verirken senin yine diyormuş başarılı olacağına inanıyorum. Evet, işte bu fotoğrafın çekildiği esnada Mustafa Kemal Paşa söz aldı. O da diyor ki, saygıdeğer kumandan, ekselanslar, biz Türkler için mücadele şimdi başlıyor. Osmanlı ordusu mağlup oldu ve ben Yıldırım Orduları komutan oluyorum ama diyor her şey bitmiş sayılmaz. Biz Türkler için mücadele şimdi başlıyor. En felaketli günlerde mücadeleyi sonuna kadar yapacak olan bir komutanın kararlı bir mesajı bu şekilde törene yansıdı, evet, belgelere. O tören yapıldığı esnada Mustafa Kemal'in üzerinde Çanakkale Savaşı'nda elde ettiği bu madalya var değerli seyirciler. Evet, bu madalya Çanakkale Savaşı'nda kazanmış olduğu üstün başarıdan dolayı verilmişti ve göğsündeydi. Evet, o günde de bu fotoğraf çekildi. Mustafa Kemal Paşa Adana'da 10 gün kaldı. Kasım 1918 başlarında bir fotoğrafını kartpostal yaptırdı ve altta da bir cümle yazdı. Diyor ki, öyle bir gaza ettik ki hoşnut eyledik peygamberi. Anlamı şu değerli izleyiciler. O kadar çok savaşlara girdik çıktık ki diyor, inancımızı kaybetmedik, mücadeleye devam edeceğiz, peygamberi seviyoruz diye bir ifadesi var. Evet, Mustafa Kemal Paşa'nın savaş bittiği anda inancı ve kararlılığı Adana'da çektiği bu fotoğrafa yansıyor. Evet, bu inanç ve kararlılık ölümüne bir mücadele sonrasında Anadolu insanı Kuvayi Milliye saflarında bu vatan için bir büyük destan yarattılar. İşte o destan Türkiye'nin bağımsızlık destanıdır. Bu destanın önderi Mustafa Kemal Paşa ve Kuvayi Milliye nesli, yani bizim dedelerimiz o bahsettiğim olayın kahramanlarıdır. Evet, bu olay dünya tarihinin ve Türk tarihinin en önemli olayıdır. Olay sonrası izleyiciler sararmış, solmuş bu fotoğraf yine tarihin gündeminde hep hatırlanacaktır. Evet, bu belgeler ışığında izleyiciler, ben Gözlerim Eyvah kitabını yazarken dedemin hikayesini hatırladım ve bu acı gerçekleri bir tarihçi olaraktan buradan bütün kamuoyuna sunmanın heyecanını yaşadım. Ne mutlu bu vatan için sonuna kadar mücadele edenlere ve bu uğurda büyük felaketlere girdiği halde umutlarını kaybetmeyenlere. Yaşasın Türkiye'nin bağımsızlığı ve yaşasın Kuvayi Milliye ruhunun sönmeyen ateşi ve bağımsızlık olayı.
Ülkem benim, garip hüzünler içinde öylece mahzun. Ülkem benim, boynunu asla bükme, bükme sakın o mağrur boynunu. Ülkem benim, sana nasıl aşığım ben. Seviyorum seni, hiçbir şey sevmediğim gibi ülkem. Memleketim, üzme asla canını. Hangi geceyi gördün ki güneşi doğmamış? Elbet hak dönenir, döner de gelir. Bulur her şey yerli yerini. Memleketim, memleketlim, memleketim benim, memleketlim. Aldığımdan daha güzel veremezsem seni, çoluk çocuğuma lanet olsun bana. Hele okudukça İstiklal Harbi'ni, inan bana Ülkem benim, memleketim benim, canım cananım, yegane sevdiğim. Hiçbir şey uğruna vazgeçemedim. Hiçbir şey uğruna, hiçbir şey uğruna, hiçbir şey uğruna. Memleketim, memleketlim, memleketim, benim memleketlim, memleketim.